Merhaba arkadaşlar, bu kısa var bugün sizlerle beraber bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ta ben traplen yaptım bir tane. Onu deneyeceğiz bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Minecraft'ta traplenimi böyle yaptım. Şöyle zıplayacağız. Şöyle zıplanıyor. Ya benzetmeye çalıştım. Benzediyse yorumlara benzedi yazı, güzel oldu yazabilirsiniz. Ya da like atabilirsiniz. Ben anlarım o zaman. Arkadaşlar, şöyle bunda traplen yaptım. Böyle bayağı bir zor oldu ama. Şey, bir yeşil blok lazımdı. İşte yeşil, yeşil beton lazım oldu. Balcık bloğu lazım oldu ve kömür bloğu, bir de merdiven yaptım ve bitti. Şimdi ben bunu yaratıcılıktan çıkaracağım ve başlayacağız. Yaratıcılıktan çıkarmazsam böyle şey, iki kez zıplarsak uçar. O yüzden çıkarıyorum. Hayatta kalmak. Şöyle bayağı iyi oldu. Ama yüksek bir yerden düşmemiz lazım. Ama güzel oldu. Ha. Balcık bloğuyla iyi traplen yapılıyor. Bu videoyu arkadaşlar 22 like gelirse ben buz pateni yapacağım. 22 like gelirse buz pateni yapacağım, söz veriyorum size. Şu traplen de güzel oldu. Hakikaten güzel oldu. Ben sevdim. Vay. Biraz büyük oldu. Ama yine de iyi. Hoppa. Yani bunu ben şuraya şöyle şey de koyabilirdim. Şuraya da böyle iki tane iki tane böyle koyabilirdim. Merdiveni buraya mı koysaydım acaba? Böyle böyle ikili. Ama neyse ya. Güzel oldu işte, güzel oldu. Önemli. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.